Bundan sonra böyle bir çocuklara özel kit serisi oluşturmak istiyoruz. Başlangıcında Doğa'yla yaptık.
Bu yavaş yavaş oluyor.
Evet. Kestiğimiz şekiller bu şekilde. Buraya da gösterelim. Bence çok güzel olmuş, sence?
Bence de.
Merhaba. Bugün I Am Bread'de Doğa'yla birlikteyiz. YouTube kanalında. Bundan sonra böyle bir çocuklara özel kit serisi oluşturmak istiyoruz. Başlangıcında Doğa'yla yaptık. Doğa, Mete'yi tanıyorsunuz. Onun çocukluk arkadaşının kızı. Doğa aslında mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyor benim bildiğim kadarıyla. Bu videoya hazırlanmak için önceden halasıyla evde de çokça gingerbread kurabiye yapmış. Bize bugün gingerbread kurabiye yapacak, değil mi Doğa?
Evet.
Tamam. Neyle başlayalım önce? Evet. Bunun içinde neler var saymak ister misin?
Bilmiyorum ki.
Dur ben söyleyeceğim sana.
Un var, zencefil var, tarçın var.
Muskat var bir de.
Muskat var.
Evet. Şimdi bunları sen al istersen, sen karıştır. İyice bir baharat unla karışsın. Güzelce. Seviyor musun mutfakta vakit geçirmeyi?
Evet.
Peki korkuyor musun?
Yo, bir kere korkmuştum.
Ya. Bence bu karışmış görünüyor yeterince, değil mi?
Hı hı.
Şimdi bundaki spatulayı alalım.
Yumurta mı kıracağız?
Evet.
Ben tereyağı sevmem, uzak dursun benden.
Neden?
Ben sevmiyorum peynir türlerini.
Peynir değil ki bu. Tereyağı.
Tereyağı bile sevmem ben.
<gasps>
Ama yiyorum.
Tadı gelmiyor çünkü, değil mi?
Gelmiyor ama kokusunu sevmiyorum.
Anladım. Biraz böyle...
Ne yapıyoruz?
Bunu biraz böyle ezmem gerekecek. Çünkü bu şekeri içine karıştıracağız. Bunu bana dökebilir misin?
Hepsini mi?
Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Hava çok soğuk değil mi Doğa?
Şimdi iş boyarız. Evet, ben buraya ilk geldiğimde donmuştum.
Evet, ben de. Çok soğuk. O kadar soğuk ki tereyağı tekrar donmuş.
Bununla karışınca ne olacak?
Bununla karışınca ne olacak? Bu bizim hamurumuzun bazı olacak. Tereyağı ve şeker. Bu homojen karışınca sonra yumurtamızı ekleyeceğiz.
Tereyağı ve şeker. Yumurta kıracağız.
Evet. Bak biliyorsun. Bunu çok az fırına bir atacağım yumuşaması için.
Isınması için.
Evet. Kolay karıştırabilmek için.
Evet. Yoğurt kadar erimesin yeter.
Doğru. O sırada biz sohbet edebiliriz. İster misin?
Tamam.
Kaç yaşındasın?
7'ye yakınım.
7 olmadın daha.
Olmadım ama yakınım.
Tamam. Okula gidiyorsun.
Kaçıncı sınıfım?
Kaçıncı sınıfsın?
1.
<gasps> Daha çok yenisin okul maceranda.
Evet.
<laughs> Seviyor musun okula gitmeyi?
Evet. En çok kulüpleri ve ödevsiz günleri seviyorum.
Ne kulübüne gidiyorsun?
Satranç.
Oo, başka?
Arkadaşımı bir kere mat etmiştim. İlk matımda.
<gasps> Sevdin mi sonra satranç oynamayı?
Evet. Zaten seviyordum.
Çok iyi.
Sonra
Spor yapıyor musun?
spor saatimden yapıyorum.
Nasıl yani?
Saatimde bir tane uygulama var. O uygulamayı açıyorum. Sonra bisiklet, yürüyüş, ip atlama gibi şeyler var. Birine basıyorum, aranıyor diyor, sonra başlıyor.
Aa, anladım. Kaydediyor yani hareketlerini.
Evet.
Peki boş zamanlarda ne yapmaktan hoşlanırsın?
Boş zamanlar.
Okulda değilsen eğer.
Babaanneme gidip halamla kek yapmayı.
Ya. <laughs> Evde kek pişmesini seviyor musun sen de?
Evet.
Ben de çok severim.
Ama geceleri olursa uykum geliyor.
Akşam onu beklerken değil mi? Pişmesini beklerken benim de. En çok neyli kek seviyorsun peki?
Çikolatalı.
<gasps>
Her çocuk sever. Benim sınıftaki arkadaşım birkaç çocuk çikolata sevmiyor.
Aa, çok garip.
Ben de.
Çikolata nasıl sevilmez ya, değil mi?
Evet. Ama şimdi fırından mı alıyorum?
Ben de çok severim.
Belli zaten.
Oo. Şimdi buna dikkat etsek, dokunma lütfen.
Erimi. Dokunmayacağım zaten.
Tamam, sıcak çünkü.
Asla dokunmam ben.
Evet. Biraz erimiş ama erimemişler de var. Şimdi bunu böyle karıştırarak eşit yapacağız hepsini.
Karışarak biraz soğuyacak, biraz ılıyacak.
Aynen öyle. Doğa, sanki sen bensiz de yapabilirmişsin ya bu işi.
Hayır, yapamam.
Yaparsın ya.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
Şu tereyağlarını da şöyle iyice ezelim, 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 ezelim.
Onların yok olması lazım çünkü.
Evet. Hamura eşit yayılması gerek değil mi?
Un kalın. Biz annemle bir kere kek yapmıştık. Taşmıştı. Kıvamı çok fazla oldu. Fırının aşağısına gitti. Pişince aldık onları.
<laughs>
Kek de pişti, yedik.
Oo.
Havuçlu ve cevizliydi.
Oo, çok severim.
Ben ceviz sevmem.
Aa, ceviz ben de sevmem.
Ama çok sevmem ama biraz severim.
Bazen yakışıyor bazı şeylere, değil mi? Şimdi bunu ılıtmak için yumurtayı koymadan önce pekmezi ekleyelim istersen.
Pekmez.
Ya da bu kalıp daha büyük ya.
Ben bunu buna ekleyeyim bence. Değil mi?
Çünkü onu şöyle dökersek kıvamı şuraya gelebilir.
Evet. Karıştırmakta çok zorlanırım. Şimdi bu ılıdı, buna dokunabilirsin. Bu kalıba.
Buna mı? Kalıba mı?
Karıştırabilirsin.
Dışarı çıkmasın ama.
Evet.
Ah, kokusu geliyor tereyağından, hiç sevmem.
<laughs> Şimdi baharatlar var ya, onlar onun kokusunu bastıracak senin için. Yumurtayı sen mi kırmak istersin, ben mi kırayım?
Ben kıracağım.
Tamam. O zaman ben karıştırayım, sen kırabilirsin. Şimdi kırabilirsin.
Bunu mu, buna mı?
Buna.
Buna, tamam.
Çok iyi. Hiç kabuk kaçmadı içine. Teşekkür ederim. Tamam. Yine yumurtanın da eşit karışması gerek. Şimdi elimizde ne oldu? Sıvılar bir yerde, kurular bir yerde oldu, değil mi?
Evet.
Hangisini hangisine dökelim?
Bu daha büyük olduğu için bunu buna dökelim.
Evet. Sen mi dökmek istersin?
Oy.
Oo.
Dengeden düşecekmişim gibi. Hala gitmedim bu.
Sıyıralım mı?
Olur.
Spatula ile.
Olur, ben böyle tutayım.
Oluyor mu?
Oluyor. Aa, parmağıma geldi.
Ay pardon. Oo, bitmiş bile. Tamam.
Karıştıralım. Oy.
Evet.
Un bayağı sertmiş.
İstersen böyle önüne alabilirsin. Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi.
Başlarda zor.
Evet. Yardım etmemi ister misin?
Olur.
Tamam. Şimdi bir de keklere koyduğumuz bir şey var. Keklerin kabarmasını sağlayan. Neydi o?
Neydi? Zencefil mi? Ne?
Kabarmasını sağlayan.
Kabarma tozu.
Evet. Bunda neden yok?
Bilmiyorum.
Bunda çünkü kalıpla keseceğiz ya. O kalıbın şeklinin bozulmaması gerekiyor. Kabarınca şekli bozuluyor. Bunda biz öyle bir şey istemediğimiz için karbonat ya da kabartma tozu koymadık.
Biz halamla kek yaparken koyuyoruz sadece.
Evet. Keklerin yumuşak ve kabarık olmasını istiyoruz çünkü.
Kurabiyeler o zaman böyle katlanmış gibi olur.
Evet. Bu şekilleri kesmemizin bir anlamı olmaz. Değil mi? Şimdi ben bunu elimle karıştıracağım. Sen ister misin?
Ben elimle karıştırmak istiyorum.
Aa, tamam o zaman sen yap. Şimdi ben Senin için bir yağlı kağıt koyacağım.
Yağ var mı ki?
Ne?
Biz halamla zencefilli kurabiye yaparken ilk zencefili şöyle koymuştuk hamur olduğunda, sonra bastırmıştık. Şunu koymuştuk üstüne yine oklavayla üstünden geçmiştik.
Evet, şimdi yine aynısını yapacağız.
Bu yavaş yavaş oluyor.
Evet. Ben senin için tutayım.
<laughs> Yardım lazım.
Yardım mı lazım? Hemen geldim. Biraz sertleşmiş, haklısın zorlanmakta.
İlk başta kolaydı.
Evet. Yapacak olanların evinde bu kalıplardan yoksa nasıl yapsınlar şekilleri sence?
Ben yıldızla mumluk koymayla yaptık. Bıçakla kesti halam. İzin kalır.
Aa. Evet, öyle de olabilir değil mi?
Şimdi benimki daha güzel oldu. Sınıfın en hızlı üçüncüsüyüm.
Nasıl yani? Ne konuda hızlısın?
Ateş hızındayım.
Ateş hızında mısın? Hii, sınıfınızın bir adı var mı?
Var.
Neymiş?
İyi be. <laughs>
1B. Biraz da şöyle vuralım, biraz da böyle vuralım. Tamam.
Babamın göbeği gibi oldu.
Bununla açmak ister misin?
Olur. Diğer tarafa döndürelim.
Döndürelim. Peki aşçı olmak ister misin büyüyünce?
Hayır, ben anneme işi olacağım.
Annen ne iş yapıyor?
İstanbul'da bilgisayar yapıyor.
Bilgisayar yapıyor.
Bilgisayarla çalışıyor. Yeter bence.
Eğer bunu kalın bırakırsak yumuşak olacak.
Yumuşak. Ben yumuşak olsun.
Yumuşak mı olsun?
Evet, yumuşak olsun.
Tamam. Eğer ince kurabiye yapmak isterlerse bunu daha fazla açabilirler o zaman, öyle diyelim, olur mu?
Olur.
Hadi keselim şimdi.
Sınırı geçmiş.
Bir şey olmaz. <gasps> Yılbaşı ağacı da yapalım. Yıldız ister misin?
Yıldızı ben yapacağım. Ay, yıldızı sen yap.
Al. Yıldızı ben mi yapayım? Bu da var. Kalp de var. <gasps> Peki kurabiyenin yanına ne içmeyi seversin? Süt mü?
Süt.
Çay mı? Çay içebiliyor musun?
Süt. Ben çay içemiyorum.
<laughs>
Abi çıktı.
Bir şey olmaz. Onu hemen tepsiye alabiliriz.
Şimdi al.
Böyle.
Bunun ayağı çıtır gibi oldu.
Çıtır mı oldu?
Bunları da açalım mı tekrar?
Olur. Öyle yapacağız zaten.
Tamam. Şimdi bunu alırken dikkat edelim ama. Biraz inceldi çünkü kenarları.
Öyle yapacağız. Bence bunu sen çıkarsan daha iyi.
İyi, tamam.
Küçüğü ben çıkartırım şu küçüğü.
Tamam.
Hepsi iç içe.
Evet.
İç içe çıkabilir onlar.
Çıkaralım mı? Ama sanki bana dağılır gibi geldi Doğa.
Bence dağılmaz. Pişerken zaten çıkartırız bence.
Bence pişince yapışırlar. O zaman bunları fırına atalım. Sonra biz kesmeye devam edelim, olur mu?
Bu da olur.
Tamam.
Bu ne? O yana düşüyordu.
Ay dikkat et.
Bu ne?
Kartopu.
<laughs> Ben de bunları yeniden üst üste koyayım.
Tamam. Kestiğimiz şekiller bu şekilde. Buraya da gösterelim.
Burada mı çekiyor?
Evet. Bunu fırına verelim mi şimdi?
Olur.
Tamam.
Önden pişsin.
Önden pişsin. 170 derecede bir
170 mi?
kaçta pişirelim?
Bilmiyorum ki. Ben onu bilemem işte.
Sen onu öğreneceksin şimdi. Büyüyünce de sen söylersin artık. Şimdi
Yan tarafa çevirelim.
tabii ki Doğa Hanım. Hemen çevirdik.
Oy düşüyordum yine.
Dikkat et. Kaç dakika demiştim Doğa?
170 derece demiştim.
Tamam. 12 dakika veriyorum ben.
12 dakika.
Yeterli mi?
Yeterli yeterli.
Şimdi. Oy.
Bunlar pişti. Diğerlerini atalım fırına.
Evet.
Bakalım. Şimdi ben tutacağım ama çok sıcak.
Sakın.
Bence üst üste çıkar bence şu.
Bu mu?
He?
Emin misin?
Eminim.
Bak çıkmadı.
Ya.
Hadi tadına bakalım.
Tadına bakalım. Ben çocuğum bakacağım.
Ben de çocuk yemek istiyorum. Bir de süte batıralım.
Oo, bu
Nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş, sence?
bence de.
Beğendin mi?
Ben de.
O zaman şöyle diyelim.
Şöyle iç içe çık. Tabağa yapıştı.
Bu kameraya bakalım. Görüşürüz haftaya. Belki Doğa'yla olmayız ama bir sonraki videolarda Doğa bence mutlaka olmak isteyecek sanki.
Haftaya
Değil mi?
yetişebilirsin.
Yetişebilirse. Tamam o zaman biz izleyenlere öpücük atalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.